Şimdi omurga hastalıklarında bir kısmında ameliyatta mutlaka vidalamalar yaparız. Aslında yaptığımız şey şudur. Omurlar ayrı birbirinden bağımsız segmentlerdir. Eğer biz bir şekilde bu segmentler arası instabilite, yani aşırı oynaklık söz konusuysa ya da yaptığımız ameliyatlarla mecburen bu iki segment arasındaki o stabiliteyi ortadan kaldıracaksak biz vidalamayı tercih ederiz. Birçok sebepli bunu yapabiliriz. Bir tümör çıkarımı sonrasında ya da bir kanal darlığını açma sonrasında ya da bir bölgede bir fıtığa müdahale sonrasında çoklu fıtıklara ya da hastada doğuştan olan bir kayma sonrasında bu vidalamayı yapabiliriz. Ama şu da vardır günümüzde, modern cerrahi yöntemlerde biz artık omurganın, omurgayı ameliyat ederken bazen çok da fazla omurganın stabilitesini bozacak işlemleri yapmadan küçük milimetrik tıraşlamalarla kanalı açabiliriz. Dolayısıyla evet, bazen vidaya gereksinim vardır ama bazen de şartları zorlayarak, teknik imkanları kullanarak hiç vidalamadan da bu işlemleri yapabiliriz. Dolayısıyla gerektiği zaman vidalamak çok önemlidir. Ama illa da gerek yoksa yaptığımız daha minimal invaziv, daha modern ameliyatlar son derece önemlidir.